Ben simsimi yüklerken bir şey buldum ve sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. Bunu Bilgi Camiası abla izliyorsa abla bu senin son hikayen. Şöyle yani son hikaye derken bu. Yazıyorum, iyi izleyin. Hazırsanız Bilgi Camia ablası bunu izliyorsan iyi izle. 1, 2, 3, bum. Benim okumama gerek yok, hatta o kim sizin için. Burada diyor ki Bilgi Camia ablası için. Vallahi kaçıracağım, adresini biliyorum. Bilgi Camiası İstanbul'da oturuyor. Ya biliyorum o bir YouTuber. Yani Bilgi Camiası ablasını kaçıracak ya da beni. Dur bir de ona bok kaçırırsın. Kaçırırsın onu. Onu asla kaçıramazsın. Bütün takipçileri burada. Hadi bakayım.